Arkadaşlar, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gülmeme challenge videosu izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, gülmeme challenge videosunu izleyeceğiz. 3 can hakkımız olacak. Kim 3 kez gülerse gidiyor. Yani bir videoda yeniden başlamak zorunda. Ama eğer 4 kez gülersen videoya yeniden başlamazsan abone olmak zorundasın. Yoksa gece yukarına girerim. Evet arkadaşlar, bu biraz korkunçtu. Evet. Hemen YouTube'a girelim. YouTube'dan hemen gülmeme challenge'ımız, ben gülmeme challenge'ını açmadan önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Evet.
Evet arkadaşlar, bu videoyu izlerken gülme.
Arkadaşlar biraz hastayım.
Evet, bu bir meydan okuma.
Evet, hadi izleyelim.
Eğer gülersen kaybedersin. Bu videoda 3 tane zorluk var. Kolay, orta ve zor. Hadi kolay seviyeyle başlayalım.
Hadi başlayalım.
3, 2, 1.
Hadi bismillah. Arkadaşlar dişleriyle böyle gülen kaybeder. Bu normal. Normal doğru ben. Bu ne lan? Yalnız o fare. Farenin kediler fareden nefret eder. Yanına fare kaçmıyor. Çocuk böyle oldu. <laughs> Hayatında ilk defa görmüş gibi. Ne yapıyor çalışıyor kız? Allah, eli gitti. Biri gitti çocuğun. O neydi lan? Bu ne şimdi?
Bu seviyeyi geçebildiysen videoya like at.
Arkadaşlar çok saçmaydı. Hiç gülmedim. Bu arada bu seviyeye geçenler like atsın.
Şimdi sırada orta seviye meydan okuma var.
Like patlaması istiyorum size.
3, 2, 1.
Şimdi orta seviyeye geçelim. Bu ne lan? Oo. <laughs> Arkadaşlar çok güzel, çok tatlı orada bir şekilde duruyor ya masum.
Bu ne lan? Çok saçma bir şey. Hiç de gülünecek bir şey değil. Demek bunu neden izliyorsunuz? Çok saçma bir şey. Alt tarafı bir köpek tramboline zıplıyor. Köpek şaşırdı. Ne oluyor lan? Saat bir de bunu mu gösterecek? Çok. Ne?
Bu seviyeyi de geçtiysen abone ol.
Evet. Bu zor seviyeyi çok merak ediyorum arkadaşlar.
Şimdi en zor seviye. 3, 2, 1.
Aa. Bu ne lan? Aa, çok tatlı. Bunun aynısını ben de yapmıştım. Videodayken görmüşsünüz videonun başında. Arkadaşlar utanmaktan ölürüm o anda arkadaşlar. O ne bir şey? O. Evet. Bu ne lan?
Do people?
Ne oldu şimdi?
Peki arkadaşlar, bu videoları izlerken gülümsedin mi?
Arkadaşlar ben yemekten öldüm ya.
Yorumlarda yazmayı unutma.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayınız. Ve zile basmayınız. Görüşürüz. Ve bay bay.